Herkese merhabalar, Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeği için hazırlayabileceğiniz çok lezzetli harika bir çorba tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. Derince bir kaseye 2 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Arkadaşlar, kullandığınız yoğurdun kıvamına göre ekleyeceğiniz su miktarı değişebilir. Benim görmüş olduğunuz gibi yoğurdum biraz koyu. Öncelikle 2 su bardağı su ilave ettim ve karıştırdım. Sonrasında kıvamına baktım ve bana biraz daha yetersiz geldi. 1 su bardağı daha su ekledim. Sizler de yavaş yavaş su ilave ederek kıvamına bakabilirsiniz. Çok fazla da su ekleyerek kıvamını bozmayın. Şöyle sizlere 3 su bardağı su ekledikten sonra kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla su değil, ayran kıvamında olması yeterli. Yoğurdumuzu hazırladıktan sonra bir çay bardağından bir parmak eksik pirincimizi yıkıyoruz. Ardından tenceremize koyuyoruz ve pirinçlerin üzerine 2 su bardağı suyumuzu alıyoruz. Ardından tenceremizi ocağa koyuyoruz. Orta ateşte ara ara karıştırarak pirinçlerin birazcık yumuşamasını sağlıyoruz. Tamamen pişmesin arkadaşlar. Birazcık pişmesi yeterli olacaktır. Pirinçler piştikten sonra tenceremizi ocaktan alıyoruz ve tamamen su ve pirinçler soğuyana kadar bekliyoruz. İyice soğuduğundan emin olduktan sonra kenarda hazırlayarak bekletmiş olduğumuz yoğurdumuzu tenceremizin üzerine boşaltıyoruz. Göstermiş olduğum gibi yaparsanız kesinlikle çorbanızda kesilme olmayacaktır. Tekrar etmek istiyorum. Pirinç tamamen soğuduktan sonra yoğurdunu ekleyin ve iyice karıştırdıktan sonra tencerenizi ocağa koyun. Ve sürekli karıştırarak kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Sürekli karıştırmalısınız ki yoğurdunuz kesilmesin ve çorbanız güzel olsun. Evet, çorbamız yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Arkadaşlar, yoğurt çorbasının kesilmesindeki en büyük nedenlerden biri yumurta akının kullanılması. Ayrıca kaynamadan önce tuz eklenirse çorbanız kesilir. Mutlaka çorbanız kaynamaya başladıktan sonra tuzunu eklemelisiniz ki yoğurt çorbası kesilmesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorbamız kaynamaya başladı ve üzerine tuzunu ilave ederek yine karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız istediğimiz kıvama geldikten sonra üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve iyice karıştırdıktan sonra çorbamızı ocaktan alıyoruz. Çorbamızın daha lezzetli olması için bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı tavamıza alıyoruz ve iyice eridiğinden ve kavrulduğundan emin olduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı nane, birazcık pul biber ilave ediyoruz. Ardından iyice karıştırdıktan sonra yağımızı ocaktan alıyoruz. Naneyi de mutlaka kavurmalısınız ki çorbanız lezzetli olsun. Ayrıca tereyağı kullanırsanız çorbanız daha da lezzetli olur.
Arkadaşlar şöyle sizlere çorbanın kıvamını da göstermek istiyorum. Henüz ocaktan yeni aldığım için biraz sulu. Sizlere de sulu gibi gelebilir. Fakat yoğurt çorbası bekledikçe kıvam alabilen bir çorbadır. Lütfen unutmayın. Çorbanın üzerine en son olarak kavurmuş olduğumuz tereyağımızı ilave ediyoruz. Ardından sıcak olarak servis ediyoruz. Arkadaşlar çorbanızın tamamen kesilmemesi için son olarak dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de servis edene kadar kapağını kapatmayın. Aksi halde çorbanız kesilebilir. Arkadaşlar tekrar etmek istiyorum. İlk aşamada çorbanın sulu gibi gelebilir fakat bekledikçe mutlaka kıvam alacaktır. Bugün sizlere çok lezzetli ve de harika bir yoğurt çorbası tarifi verdim ve tarifte tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum ve böylece bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Lütfen videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.